Biz aslında beslerken koruyoruz e, ürünü, bitkiyi.
Kahverengi kokarcayla mücadelede koyun yününden tamamen doğal ve organik bir yöntem geliştirildi. Organik yaprak gübresi olarak başta fındık olmak üzere tüm meyve ve sebzelerde içinde bulunan enzim yoluyla verim ve kaliteyi de artıran bu yöntem bir yandan da kahverengi kokarca gibi zararlıları da doğal yolla bertaraf ediyor. Yani geliştirilen yaprak gübresi hem ürünü besliyor hem de ürünleri zararlı böceklerden koruyor.
Biz bir yaprak gübresi ürettik. Bu yaprak gübresi bitki beslemeyi çok üst düzeyde yönetirken aynı zamanda kokarca böceğini de bir şekilde e, içindeki enziminden dolayı e, bertaraf ettiğini gördük. Bizim üretimimiz aslında bir bitki besleme ürünü, bir yaprak gübresi.
Ürünün geliştiricisi firma genel müdürü ve ziraat mühendisi Kürşat Özcan, ürettikleri ürünün ilaç olmadığının altını çizerken çok nitelikli organik bir yaprak gübresi ürettiklerini ifade etti. Bulgulara göre ise organik yaprak gübresi birçok tarım ürününde olumlu sonuç verdi.
Sadece bir fındık üreticileri için değil, tüm sera, e, hububat, açık tarladaki e, tuta, işte efendim e, kırmızı örümcek, trips ve diğer sinek ve kurtların da e, bitki besleme e, üzerine kurduğumuz bu ürünün yanında böyle bir mücadele edebilecek bir yanı da olduğunu keşfettik. Ve ona uygun özel bir yaprak gübresi dizayn ettik. Aslında biz bir ilaç değiliz. E, ilaç olarak da üretilmesi Türkiye'de mevzuata da zaten aykırı bir durum. E, onun için biz çok nitelikli bir yaprak gübresi ürettik.
Ürünün içeriğine dair teknik detayları paylaşan ziraat mühendisi Kürşat Özcan, besleme amaçlı ürettikleri organik yaprak gübresinin yüksek derecede zararlıları bertaraf etmede de oldukça güçlü olduğunu işaret etti.
Bu yaprak gübresinin e, hem organik maddece zengin hem içindeki hümik fülvik e, özelliği, aynı zamanda e, ürünün e, hem renginin hem kalibrasyonunun hem de lezzetinin e, önemli bir şekilde katkısı bulunmaktadır. Ama e, öyle bir yere geldi ki e, bu akar tarafındaki etkisi besleme tarafının biraz önüne geçti.
Aynı zamanda taşınımı vasıtasıyla enzim ya da enzimler yoluyla doğada bulaşı sağlayan bu organik yöntem kendiliğinden yayılabiliyor. Kürşat Özcan, kokarcayla kimyasal mücadeleyle organik mücadelenin farklarını da anlattı.
E, kimyasal e, ürünlerle e, organik bir ürünün arasındaki fark da şu. Aslında e, bir şekilde bu zararlılar e, kimyasal firmaların yaptığı etken maddeyi bir yıl içinde en fazla bağışıklık kazanıyorlar. Bu sefer e, kimyasal firmalar her yıl etken maddeyi değiştirmek zorunda kalıyorlar. Çünkü o etken madde e, böcekler üzerinde bir e, bağışıklık kazandığı için her yıl yeni bir zehir bulmak zorundalar. E, o yeni zehir de aslında e, bütün e, bu ürünleri kullanan insanlar için de ciddi bir tehdit.